Ediyor. Düş, İslam'ın düşüncesi, teolojisi de böyledir. Çıktığı, ilk çıktığı menba itibariyle, bunu Hazreti Peygamber döneminde anlaşılma biçimi diyelim. Hı hı. İniş vahyin ki buna bir retoriği, kavl, hitap olarak alalım bunu. İlk geldiği anda temiz, pür. Peki farklı coğrafyalara yayıldı. İran'a gitti, orada bir yorumlandı. Orta Asya'ya gitti, Semerkant'ta diyelim yorumlandı. Şam'da yorumlandı. Bağdat'ta yorumlandı. İstanbul'da yorumlandı. Peki ilk çıktığı anda buluttan yağmurun pür hali ve sonra yere indiğindeki o pür halini kaybedişiyle dinin farklı coğrafyalarda bindirilen yorumlarla bize gelen hali arasında bir analoji, bir benzerlik kuruyor. Şimdi dolayısıyla üzerine ne bindi? Çok farklı yorumlar bindi. Buraya kadar bir tespit. Bu buna kimse itiraz etmez. Farklı yorumlar bindi. Peki biz ne yapacağız? Bu kadar yoruma nasıl yaklaşacağız? Yine usul, metodolojiye ihtiyacımız var. Çünkü usulsüzlüğümüz usulsüzlüğümüzdendir denir. Bir yere varamayışımız yol yordan bilmeyişimizdendir denir. Ve burada yine bir Kur'an ayetine usulen başvuruyoruz. Usul olarak diyor ki: فَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Kendilerine kadar gelen geleneği, sözü, birikimi duyup da en güzeline uyanı müjdele. Güzel. Usul şu. Bize kadar gelen bütün geleneği masanın üzerine serdik. En güzeline uymaktan bahsediyor Kur'an-ı Kerim. En güzeline uymak demek, güzel olmayan, insafa, vicdana, zihne ve kalbe hiçbir şekilde dokunmayan, hatta dokunduğu zaman hasar bırakan hmm. kısımlar varsa onları hiç çekinmeden masanın üzerinden süpürebileceğiz. Hmm. Ayet-i kerime bu cesareti bize vermelidir.
Hocam o ayeti hatırlıyor musunuz numarasını?
Numarasını hatırlamıyorum.
Tamam, bakarız. Ben, ben bulurum, izleyicilerimize söyleriz.
Evet, ama ayet-i kerimeye söylüyorum.
Buyurun.
فَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. En güzeline uymak. Şimdi geleneği, geleneksel olarak bize aktarılan birikim, kültürü değerlendirme konusunda bu ayet-i kerimeden biz e, en güzeline uyan e, insanları müjdele.
Sözü dinleyip en güzeline uymak değil mi hocam?
Dolayısıyla